Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift taraflı Welsoft yorgan, üç yüz yirmi lira. Yedili baharat takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, toplam altı yüz elli lira. Kelebek desenli altı kişilik çay bardağı takımı, seksen beş lira fiyatı. Emaye üç parça sahan seti, toplam üç yüz kırk lira. Karaca çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. on iki parça kahve fincan takımı, toplam yüz altmış lira. Arzum çelik çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz lira fiyatı. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam seksen lira fiyatı. Karaca cam çaydanlık, beş yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü emaye saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Gri renkli kadife kumaş örmek eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz on altı lira. Zebra perde, yüz yirmiye iki yüz santim ölçülerinde, yüz doksan dokuz lira. Turuncu orkide, yetmiş beş santim boyutunda, yüz seksen lira. Kütahya'dan altı adet seramik çorba kasesi seti, toplam yetmiş lira. Cam orta sehpa, sekiz yüz lira fiyatı. Ortopedik ve katlanabilir tek kişilik visko yatak, yedi yüz doksan dokuz lira. Kapüşonlu sweatshirt, üç yüz kırk lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz kırk lira. on iki adet erzak ve bakliyat kabı seti, toplam yüz elli lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, otuz beş lira. Sensörlü otomatik sıvı sabun makinesi, yüz altmış beş lira fiyatı. İki katlı metal beyaz patates ve soğan kovası, yüz on beş lira fiyatı. Kademeli masa lambası, elli dört lira. İki katlı bulaşık sepeti, altmış lira. Şafır markasına ait döküm kek kalıbı, yetmiş lira fiyatı. on üç parça kapaklı cam kahvaltı seti, toplamı seksen lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam yüz seksen lira. Çerezlik kaseler, tanesi on beş lira. on iki parça su bardağı seti, toplam doksan beş lira. Ahşap ayaklı hasır sepet, yüz kırk lira. Cepli ve uzun askılı spor çantası, doksan beş lira. Düzenleyici dört katlı metal banyo dolabı, iki yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı.
Emsan yedi parça bıçak seti, dört yüz elli lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam yüz doksan dokuz lira. Bakır sahan, yirmi santim boyutlarında, yüz on lira fiyatı. Torbalı pazar arabası, yüz seksen lira. Fakir markasına ait Türk kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, altı yüz altmış dokuz lira. Farklı renk seçenekleri ile, kare sandalye minderi, kırk dört lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. Ortopedik yaylı yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, altı yüz lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. Üçlü paslanmaz çelikten sefer tası, altmış lira. yedi parça tencere seti, altı yüz lira fiyatı. Filtreli su arıtma sürahisi, yüz seksen lira. Bulaşık kurutma matı, on iki lira. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Şafır emaye çaydanlık takımı, yüz altmış lira fiyatı. Dokuma kilim, seksene yüz elli santim ölçülerinde, seksen lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Bambu fener, altmış lira. Nikokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi on altı lira. İkili süzgeç, yirmi bir lira fiyatı. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, yüz kırk lira. Seramik tuzluk ve biberlik, on dört lira. Farklı renk seçenekleri ile, el örgü ipi, tanesi on üç lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Demir döküm ızgara tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Döküm pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz elli dokuz lira. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Kili banyo paspas seti, toplam kırk lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, otuz lira. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, doksan lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. Emaye tencere, yirmi dört santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı.
Oynar başlıklı musluk başlığı, yirmi beş lira. Çay saklama kutusu, tanesi on beş lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, seksen beş lira. Yuvarlak sandalye minderi, yirmi beş lira. Yağ ayırıcı kepçe, yirmi lira. Altılı pipetli bardak seti, toplam yirmi dört lira. yedi parça M D F tablo seti, toplam on beş lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, altmış beş lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. İki katlı sunumluk sepeti, yirmi iki lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira. on ikili muffin kek kalıbı, on sekiz lira. Kuruyemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Bambu mermer desenli kesme tahtası, on dört lira fiyatı. Ahşap saksı, on üç lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam otuz beş lira. Makyaj masası, dört yüz kırk beş lira fiyatı. Eskitme köşe sehpa, seksen lira. Ahşap oyuncaklı beşik, iki yüz on beş lira fiyatı. Dekoratif kitaplık, yüz otuz lira fiyatı. Dörtlü banyo duşakabin rafı, on beş lira fiyatı. Kar tanesi kolye, otuz lira fiyatı. Gümüş bileklik, on yedi lira. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. Bakliyat kovası, yirmi lira fiyatı. Otomatik diş macunu sıkacağı, on beş lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, on beş lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Patates kızartma sepeti, on iki lira fiyatı. Portatif üç çift terlik tutucu, toplam on iki lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, beş lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Makarna servis tabağı, tanesi on lira. Oval konfeksiyon askılığı, altmış lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.